Babatorik.
Süper Lig'de Karabükspor Ligi e, sekizinci sırada bitirdi. yirmi dört puanı var. E, Eskişehir, Bursa, Trabzon ve e, Trabzon'la beraber yirmi dört puana sahip takım Karabükspor. Ya tabii e, şöyle söylemek lazım. İkiye ayırmak lazım herhalde. Hem Skibbe dönemini hem de daha sonraki Mesut Bakkal dönemini. Birbirinden çok farklı Karabükspor'ları izledik. Ee, özellikle yerli teknik direktörlerin hani e, bu, bu tür takımı daha böyle e, kontrol edebilen, daha çok motive edebilen ki Mesut Bakkal biraz da e, hırslı bir teknik direktör. Bunu takımına da yansıtıyor. Ki çok önemli iki deplasman galibiyeti. Hem Fenerbahçe hem Galatasaray gibi takımları yenmek, kendi sahalarında yenmek bence zaten bir başarıdır Karabükspor açısından. Ve e, bunun dışında tabii e, özellikle yani e, kontra ataklarda mesela çok enteresan bir takım. E, bir gol hatırlıyorum. Sadece iki kişiyle e, gol atabilmişlerdi mesela. E, e, İlhan Özek topu almıştı sol taraftan, kanattan ilerleyip İlhan'a golü attırmıştı Parla. Yani e, bu kadar etkili hücum oyuncularına, Lolo'yu buna katabiliriz. E, Shelton'ı bunun içerisine yerleştirebiliriz. Bu kadar etkili kontratak oyuncularına da sahipler. Ee, iyi oynadıkları zamanlarda her türlü e, takıma zorluk çıkarıyorlar ki ben mesela Fenerbahçe'yi hırpalayacaklarını düşünüyordum hücum hattında ama yenmeleri hakikaten beni çok şaşırttı. Ve hakikaten bir sürü de pozisyona girdikleri maçta e, böyle bir sonuç ortaya çıktı. Bu herhalde bu maçlar ve bu tarz e, deplasman galibiyetleri, bu tarz e, kontra atak e, etkinliği önümüzdeki devre için Karabükspor'la ilgili bir şifre. Bunun dışında tabii kadroda değişiklikler gidiyor. Mesela e, bazı oyuncularla yollar ayrılacak. Bunların da e, etkisi olacaktır Karabükspor cephesinde. E, transferler de yapacaklardır. Onlar çok fazla transfer yapmak yerine böyle e, hani az ama öz transfer yapmışlardı senenin başında. Şimdi devre arasında daha farklı, daha e, dengeli transferlerle doğru oyuncuları bulurlarsa ki Karabükspor çok fazla boş transfer yapmadı en azından diğer e, bu tarzdaki takımlara bakacak olursak. Ligi daha iyi bir konumda, bu geldikleri konum bence iyi bir konum onlar açısından ama hani puan olarak belki biraz daha iyi bir yerde bitirebilirler. Ama tabii ki e, yani düşme korkusu yaşayacak bir takım gibi gözüküyordu Skibbe döneminde. Mesut, e, Mesut Bakkal döneminde ise bunun tam tersi bir durum söz konusu. Belki hani üst sıraları zorlayabilirler ama ben Avrupa Ligi'nin zor olduğunu düşünüyorum onlar açısından Avrupa'ya kalmanın. Ama e, bulundukları yerden daha da gerilere düşeceklerini önümüzdeki devre itibariyle düşünmüyorum.